Usta yazar Rasim Özdenören vefat etti. Türk edebiyatının usta yazarlarından Rasim Özdenören seksen iki yaşında yaşamını yitirdi. Çok sesli bir ölüm, çözülme, gül yetiştiren adam, denize açılan kapı, uyumsuzlar ve kent ilişkilerinin de aralarında bulunduğu çok sayıda önemli esere imza atan Rasim Özdenören yaşamını yitirdi. Türk edebiyatının en önemli isimlerinden biri olan yazar, sağlık sorunları nedeniyle bir süredir Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Ankara Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi görmekte olan yazar, öykücü ve düşünür Rasim Özdenören aramızdan ayrıldı. Ağabeyimizi kaybettik. Üstadımızı kaybettik. O, yedi güzel adamın bu hayattaki sonuncusuydu. Hepimizin başı sağ olsun. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz, mesajını paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, hayatını kaybeden usta yazar Rasim Özdenören için başsağlığı mesajı yayımladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, seksen iki yaşında vefat eden usta yazar Rasim Özdenören için başsağlığı mesajı yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu sözlere yer verdi: Edebiyatımızın büyük ustalarından, Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü sahibi, gül yetiştiren adam, Rasim Özdenören'in vefatını teessürle öğrendim. Sayın Özdenören'e Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine, sevenlerine ve tüm edebiyat camiasına başsağlığı diliyorum. Usta yazarın ilk hikayesi, Akarsu, Varlık dergisinde bir Ocak bin dokuz yüz elli yedi'de çıktı. Aynı dergide, Kasap ve Bayır Dere'den Öyküler adlı eserleri de yayınlandı. Özdenören'in ilk hikayeleri bin dokuz yüz elli yedi ila bin dokuz yüz elli sekiz arasında Türk Sanatı ve Arayış dergilerinde okuyucuyla buluştu. Usta kalem, edebi hayatı için bir dönüm noktası olan lise öğrenimini bin dokuz yüz elli sekizde tamamladı. Üniversite öğrenimi dolayısıyla ailesiyle İstanbul'a taşınan Özdenören, İstanbul Üniversitesi'nde, İktisat Fakültesi Gazetecilik Enstitüsü'nü bin dokuz yüz altmış dörtte, Hukuk Fakültesini ise bin dokuz yüz altmış yedi'de bitirdi. Sezai Karakoç ile bin dokuz yüz altmış iki'de tanışan yazar, bin dokuz yüz altmış dört ila bin dokuz yüz altmış beşte Yeni İstiklal Gazetesi'nin sanat sayfasını yönetti. bin dokuz yüz ellili yıllarda yazdığı, Eskiyen, Oda, Yolda, Kan Otları, Mani Olunmuş Adam, Ricat, Çark, Sabah, Koridor ve Düğüm adlı hikayelerini aynı sayfada yayımladı. Rasim Özdenören, yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırkta Kahramanmaraş'ta dünyaya geldi.
Liseden mezuniyetinin ardından İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Enstitüsü'nü bitirdi. Daha sonra girdiği İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden de bin dokuz yüz altmış yedi yılında mezun oldu. bin dokuz yüz yetmişte mesleki hayatına katkıda bulunmak ve yüksek lisans yapmak amacı ile Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Yaklaşık iki sene boyunca burada kaldı. Özdenören, daha sonra Türkiye'ye döndü. bin dokuz yüz yetmiş beşte Kültür Bakanlığı'nda bakan müşaviri olan Özdenören, üç sene boyunca da aynı kurumda müfettişlik yaptı. Yazı çalışmalarına daha fazla zaman ayırabilmek için bürokrasideki görevlerine ara veren Özdenören, bin dokuz yüz seksende Kültür Bakanlığı'ndaki görevine geri döndü. bin dokuz yüz seksen birde Yayın Temsil Dairesi Başkanı oldu. Alanında sürekli bir yükselme kaydeden Özdenören, bin dokuz yüz seksen dörtte Genel Sekreter Yardımcısı, bin dokuz yüz seksen sekizde ise Genel Sekreter olarak çalışmalar yürüttü. iki bin dörtte ise emekliye ayrıldı.